Arkadaşlar merhaba, ben Bayram Sağıcı. 2018 yılında Selçuk Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Severek ve isteyerek seçmiş olduğum İnşaat Mühendisliği bölümünü başarılı bir şekilde tamamladıktan hemen sonra iş hayatıma başladım. İş hayatımda birçok departmanda ve projelerde bulunma fırsatım oldu. Bunlardan bazılarını sizlerle paylaşmak isterim. Sivas Filter Press Tesisi, Yakutistan Konveyör Tesisi, Bursa Tok Fabrika Montaj Binası, İstanbul Finans Merkezi, Zonguldak Doğalgaz Tesisi, Irak Bakanlar Kurulu Konferans Binası ve birçok endüstriyel tesis projelerinde görev aldım. Çalışma hayatımda edinmiş olduğum ve edinmeye devam ettiğim tecrübelerimi paylaşmaktan mutlu olduğum bu eğitimin içeriği hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Esvera Akademi ile birlikte hazırladığımız eğitimin amacı, çelik bir projenin modelleme, analiz ve dizayn adımlarını sade ve anlaşılır bir şekilde sizlere paylaşmaktır. Ayrıca dersin iyi anlaşılabilmesi için örnek videolar ve modellerle pekiştirmesi sağlanmıştır. Türkiye Deprem Yönetmeliği ve Türk Çelik Yönetmeliğine göre analiz ve tasarım yapılmıştır. Rüzgar hesabı, göreli kat ötelemesi, burkulma katsayısı ve birçok gerekli hesaplar Excel dosyaları ile sunulmuştur. Sizlere hazırlamış olduğumuz eğitimin ön izlemesini göstermek istiyorum.
Bu eğitim sayesinde SAP2000 programını aktif bir şekilde kullanacak, çelik bir projenin modelleme, analiz ve dizaynını yapabilecek, Türk Deprem Yönetmeliği ve Çelik Yönetmeliği ilgili maddelerin hakim olabilecek, ayrıca birçok gerekli Excel dosyaları ile hesap yapabileceksiniz. Bu eğitimi sizlere paylaşmaktan mutluluk ve gurur duyarım. Sizlerden olumlu dönüşler ve sizler için faydalı bir eğitim olmasını temenni ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.